Golden Visa mı yoksa Karayip pasaportu mu? Bu sorunun cevabı bende değil, aslında sizde saklı. Çünkü aslında burada sizin ne hedeflediğiniz gerçekten çok önemli. Golden Visa programlarında biliyorsunuz ki sizlere Avrupa'da bir oturum hakkı tanıyor. Bu vatandaşlığa çıkar mı? Evet, aslında teoride mümkün fakat pratikte çok zor, Portekiz hariç. Eğer siz diyorsunuz ki ben çok kısa bir süre içerisinde pasaportumu alayım ve daha sonrasında 5 sene sonrasında, örnek veriyorum, ben bu yatırımdan çıkayım fakat pasaportum hala devam etsin diyorsanız tabii ki Karayip pasaportlarıyla ilerlemeniz çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü Golden Visa tarafına baktığımızda Avrupa Birliği'nde serbest dolaşım için sizlerin bu gayrimenkulü veya yaptığınız yatırımı tutmanız gerekiyor. Burada dediğim gibi Portekiz hariç, çünkü senede bir hafta kalarak 5. yılın sonunda vatandaşlığa başvuruyoruz. 6. yılda da vatandaşlık hakkını kazanmış oluyoruz. Sonuç olarak burada karar tamamen sizin. Eğer çok hızlı bir şekilde pasaport alıp Avrupa Birliği, İngiltere, Çin, Rusya gibi ülkelere vizesiz bir şekilde girmek istiyorsanız tabii ki Karayip pasaportunu, yani Grenada pasaportunu değerlendirebiliriz. Fakat benim bir gayrimenkul yatırımım olsun, ben onu ömür boyu veya çok uzun yıllar boyunca tutabilirim diyorsanız da tabii ki Golden Visa alabilirsiniz. Burada dediğim gibi karar tamamen sizin. Daha fazla detay için mutlaka benimle iletişime geçin.